gerçekten çok ses getireceğine inandığım bir model. BMW iX3'ün lansmanındaydım Portekiz'de. 4 gün geçirdim. 2 gün boyunca iX3'ü deneyimleme fırsatı bulduk. Hem pistte hem yollarda. Asıl bomba şu. Tek şarjda 1000 kilometre sınırı resmen aşıldı. Debrecen'den Macaristan'daki BMW'nin fabrikasından Münih'e tek şarjda Sen mi gittin abi? Sen ben, sanki... gitmedin, <laughs> ben gitmedim yok. ben gittim BMW mühendisleri yaptı. 90 Tüh, kilometre ben ben km saat hızla 1000 km yol yaptılar. Vardıklarında da yanlış hatırlamıyorsam %3'lük bir şarjları vardı. ortamız iyiymiş abi 90 km saat. İyi, sağ. iyi sürat ama ama en bombası Türkiye'ye bu otomobil Türkiye özel motorla gelecek ve tek motorla değil. iX3 adı üzerinde 4 çeker bir model olduğu için onu bozmak istememişler. Ve hem önde hem arka aksıda motorla gelecek. Şimdi biz ülke olarak hep Özel elektrikli otomobiller alacak Türkiye evet, özel. Tamam Şimdi biz özel Türkiye'ye özel elektrikli otomobiller genelde vergi sınıfında alt limite girip evet. uygun oluyor ama burada 2 biraz daha farklı deneyim ve kullanım heyecanı olarak aslında biraz daha Türkiye özel Aynen. yapmaya çalıştılar sanki. Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii fiyat ne olacak bilmiyorum yani. O da, o göreceğiz. özel olmayacak o, abi. O ayrı bir konu. <laughs> o ayrı bir konu.